Arkadaşlar selamlar. Super Walk uygulamasını artık biliyorsunuz. Uzun zamandır videolarını yapıyoruz. Bugün uygulamanın tanıtımını yapmayacağım. Bir çekiliş başlatacağız. Onu söyleyeceğim ama ilk defa izleyen varsa dostlar, oynatma listemiz var. Oynatma listesinden baştan sona uygulamayı anlattığım uzun bir videomuz var. Sonrasında kısa kısa işte seviye yükseltme, enerji, mintleme, e, yıpranma gibi özelliklerini anlattığımız birçok video var. Onlara bir göz atabilirsiniz. Şimdi biz çekilişi nasıl yapacağız? Hemen baş anlatalım. Dostlar öncelikle Super, Superwalk nokta i o sitesine gidiniz. Sonra oradan sizi zaten Play Store veya Apple Store'a yönlendirecek. İsterseniz direkt Apple Store'a, Play Store'a gidin ve Superwalk yazın. Kırmızı bir kutu içerisinde S harfini göreceksiniz. Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra dostlar şu yukarıdan Pro moda geçin. Şuradan da Basic değil Pro olsun. Invite Friends'e tıklayın aşağıdan ve bizim buradaki kodumuzu girin. P yetmiş üç O harfi bu, sıfır değil. P yetmiş üç O iki D E. Sonra da şu Register the Invitation Code yazıp bizim kodumuzu yazın. Aşağıya açıklamalara kodu bırakıyorum. Tamam, artık hazırsınız. Çekilişe katılabilirsiniz. Peki çekiliş nasıl olacak ve ne verilecek? Bir tane ayakkabı vereceğiz dostlar. Şu an bir tane ayakkabı markette en ucuz elli doların üzerinde. Ama biz elli dolar diyelim. Tamam. Gördüğünüz gibi uygulamanın içerisinde kazanan arkadaşımıza bir hafta sonra çekiliş yapacağız ve bir tane ayakkabı gönderecek ekip. Tamam. Peki çekilişe nasıl katılacağız? Hemen göstereyim. Dostlar videonun açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına da bu tweet'in linkini bırakırım. İsterseniz oradan bulabilirsiniz. İsterseniz Twitter hesabımızdan direkt görebilirsiniz. Tweet'i beğen, retweet et, takip et. Tamam. Superwalk'ın Twitter hesabını takip et. Tamam. üç arkadaşınızı etiketleyin. Twitter, tweet'i uygulamadaki cüzdan adresinizde yanıtlayın. Şuradan göstereyim. Şimdi siz oyuna kaydolduktan sonra bir cüzdanınız oluşacak. Şöyle yukarı sağa tıkladığınız zaman Wallet'a tıklayın. Ve şu adresiniz sizin cüzdan adresiniz oluyor. Cüz-, cüzdan adresinizde de tweet'i yanıtlayın ki biz sizin uygulamayı indirdiğinizi, kayıt olduğunuzu görelim. Zaten benim kodumla kayıt olanları da ben görebiliyorum. Sonra otuz Eylül'de, yani bir hafta sonra da çekilişi yapacağız dostlar. Tamam. Zaten burada da anlattım. Sitesi var burada. Davet kodumuz da var. Oradan girip indireceksiniz. Sonra da çekilişe katılacaksınız. Dostlar katılmayı ihmal etmeyin. elli dolar az değil. Dostlar bu arada Telegram kanalımı da paylaşmayı unutmayayım. Oradan da birçok bilgilendirme yapıyoruz. Çekilişler yapıyoruz. Başka uygulamalardan kazanç yöntemlerinden bahsediyoruz. Aşağıda linki var. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.